Önemli bir patoloji görünmüyor. Hastamızın durumu stabil.
İki bant arasına elim e, kontrolsüz bir şekilde girdi. Kendimi kurtaramadım o sırada. E, elimin e, ön tarafında parmaklara da dahil olmak üzere bayağı bir yaralanma hissettim. Yani şey yaptı. Yaralanma oldu. Onda da e, Kütahya'da böyle bir şey olmadığı için buraya kendimiz direkt buraya kendimiz geldik. Burada uzmanların olduğunu duyduk. Onun için buraya geldik. İlk müdahaleyi burada yapıldı. Kenan Bey ve e, arkadaşları Yakup Hocam, Serhat Hocam üçü müdahale ettiler. İlk önce damarların e, gelişmesini beklediler. Ondan sonra e, ölü bölge olduğunu anladıkları zaman operasyona geçtiler. Ameliyattan sonra e, çok çok iyi hissediyorum. E, ameliyattan önce hatta onu doktorlarımla konuştum. Bayağı psikolojik olarak da çok kötüydüm. E, ameliyattan sonra doktorlar bana psikolojik olarak da bayağı destek verdiler. Yani çok iyi olduğunu, şimdi e, daha da iyi hissettiğimi, kendimi daha da e, güvende hissettiğimi hissediyorum yani. Daha da iyi olacağını düşünüyorum. E, çünkü doktorlar bu ilgiyle, bu alakayla daha da güzel olacağını tahmin ediyorum yani. Gerçekten ani müdahale olmamış olsa veya ciddi bir, bilen bir kişi bunu müdahale etmemiş olsa bu halde olacağını tahmin etmiyorum. Çünkü o şimdi daha bir şey durumda, kötü durumda. Ama ben şimdi hem e, psikolojik olarak çok çok iyiyim. Hem elim e, eski sistemine, eski çalışma sistemine döneceği için çok çok mutluyum. Çok çok sevinçliyim. E, böyle bir e, ekibe denk geldiğim için çok çok huzurluyum yani.
Taburcu olduktan sonra bir sürede takip edeceğiz. Fizik tedavi göreceksin. Hastamız kırk yaşlarında, yedi Kasım gibi çok ciddi bir el yaralanması geçirmiş Kütahya bölgesinde. Kütahya'dan daha sonra acil olarak bizim hastanemize sevk edildi hasta. Hastanın sol elinin avuç içinin tamamına yakını yaralanmış, parçalanmış dokulardan oluşmaktaydı. Hasta takibi alındı. Bu süre zarfında avuç içinin tamamına yakın dokunun e, ölmüş olduğu değerlendirildiği için hastaya özellikli bir ameliyat planlandı. Hastaya sol ön e, kol bölgesinden hazırlanan özellikli bir yumuşak doku örtüsü ile birlikte sol el yaralama bölgesi onarıldı. Hastanın ameliyatı yaklaşık olarak dört saat sürmüştür. Mikroskop altında gerçekleştirilmiştir. Ameliyata El cerrahıyla birlikte iki tane plastik cerrahi uzmanı dahil olmuştur. Başarılı bir ameliyat gerçekleştirilmiştir. Hastamızın şu an için e, yaptığımız ameliyat başarılı durumda olup hastayı yakın bir zamanda hastanemizden taburcu etmeyi planlamaktayız. Herhangi bir cerrahi veya diğer komplikasyonla karşılaşılmamıştır. Bu ameliyatlar için özel ekipmanlar, mikroskop ve özel yetenekli e, ve tecrübeli insanlar gerekmektedir. E, bizim hastanemizde de el cerrahımızla birlikte çok e, deneyimli, bu işleri çok rahatlıkla yapabilecek bir ekibe sahibiz. Tansiyon parametrelerini böyle bir süre takip etmemiz lazım.
Avucunun iç kısmının neredeyse tamamına yakında cilt, ciltte ölme mevcuttu. Bu kısım temizlenerek ön kol kısmından alınan e, damarlı ciltle beraber bu cilt kaybı giderildi. E, hareketlerin herhangi bir kısıtlık beklemiyoruz. Bu şeyde koyduğumuz e, cilt örtüsü de yerine tamamen oturduktan sonra e, tamama yakın bir işlev bekliyoruz. Parmağında kırıklar da var hastanın. E, bir, bir süre daha alçıda kalacak. Sonrasında fizik tedaviye yönlendireceğiz. Sonrasında normal kullanmaya başlamasını bekliyoruz. Çok özellikli bir ameliyat. Ekip olarak yapmak gerekiyor bu tür ameliyatları. Şehir hastanemizde bu tür ameliyatlar artık başarılı bir şekilde yapılıyor.